Karaman'da hafif ticari araçla motosiklet çarpıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'ın Yenimahalle Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında hafif ticari araca çarpan motosikletin sürücüsü yaralandı. Olay, akşam saatlerinde Mut Caddesi üzerindeki kavşakta gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre Meyyadar İdaresi'ndeki sıfır altı H D yedi yüz elli yedi plakalı Peugeot marka hafif ticari araç, A Ç yönetimindeki yetmiş A A G sekiz yüz sekiz plakalı motosikletle çarpıştı. Kazanın şiddetiyle motosiklet yola savrulurken sürücüsü A C ağır yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar hemen durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri ve polis sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralı sürücü A Ç'ye olay yerinde ilk müdahaleyi yaptıktan sonra durumu kritik olan sürücüyü ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede tedavi altına alınan A C'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kaza sonrası olay yerinde güvenlik önlemleri alındı ve incelemelerde bulunmak üzere polis ekipleri kazanın yaşandığı alanda detaylı araştırmalar yaptı. Kazanın nedenine ilişkin herhangi bir resmi açıklama yapılmazken kazayla ilgili tahkikat başlatıldığı bildirildi. Bölge sakinleri özellikle bu kavşağın tehlikeli olduğunu ve daha önce de birçok kazanın yaşandığını belirterek yetkililerden gerekli önlemlerin alınmasını talep etti. Trafik akışının durması nedeniyle bir süre yolu kapatan ekipler incelemelerin tamamlanmasının ardından yolu yeniden trafiğe açtı. E, Kaza, Karaman'da son dönemdeki trafik güvenliği konusunu yeniden gündeme getirirken sürücülerin daha dikkatli olmaları gerektiği vurgusu yapılıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yoruma yazın. Çok teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.